Hoş geldiniz. Ben Ada Kaya. Bugün Los Angeles Wild yangınlarının gölgesinde kalmış konulara daha derinlemesine bakacağız. Başlıklardaki görüntüleri hepimiz görüyoruz ama ben yüzeyselin ötesine geçmek istiyorum. Bu yangınların ardındaki gerçek sebepleri anlamak için buradayız.
Merhaba, ben Mira Demir. Evet, Ada. İlk olarak, bu devasa yangınlara neyin sebep olduğunu keşfetmemiz gerekiyor. Durumun ciddiyeti hakkında bir fikir verebilir misin?
Tabii, çok önemli bir nokta. Bu yangınlar yalnızca birkaç izole olay değil. Los Angeles genelinde büyük bir yıkım söz konusu. Şu anda yirmi dört kişinin kayıp olduğunu biliyoruz ve on iki binden fazla yapı ya hasar gördü ya da yok oldu. Bu durum hem insan hayatını hem de ekonomik yapıyı derinden etkiliyor.
Gerçekten korkutucu. Peki, bu durumun ekonomik etkileri nelerdir?
Ekonomik etkileri oldukça güçlü. AccuWeather, bu yangınların toplam hasarının yüz otuz beş ile yüz elli milyar dolar arasında olacağını tahmin ediyor. Eğer bu doğruysa bu yangın A B D tarihindeki en maliyetli yangın olma unvanını kazanabilir.
Bu kadar büyük bir rakamla, insanların bu durum karşısında nasıl hissettiklerini tahmin etmek zor değil. Herkesin aklındaki soru ise bu yangınların sebebi. Kundaklama mı, iklim değişikliği mi, yoksa başka bir durum mu?
Şu anda resmi olarak bir soruşturma sürüyor ama bazı ilginç detaylar var. Örneğin bir kişi kundaklama suçlamasıyla tutuklandı. Ayrıca F B I bir insansız hava aracının yangın söndürme uçağıyla çarpıştığını araştırıyor, bu da yangın söndürme çabalarını engelleyebilir.
İlginç bir durum. İnsansız hava aracının çarpışması, yangın söndürme operasyonlarını nasıl etkiliyor?
Bu durum yangın söndürme uçaklarının iniş yapmayı zorunlu kılmasına neden oldu ve dolayısıyla yangınlarla mücadele süresini uzattı. Ayrıca şiddetli rüzgarlar da söz konusu. Rüzgar hızları zaman zaman saatte yüz altmış kilometreye ulaşıyor. Bu tür hava koşulları küçük bir kıvılcımı bir anda dev bir alev topuna dönüştürebilir.
Yangınları kontrol etmenin ne kadar zor olduğunu hayal edebiliyorum. Şimdi, Los Angeles'taki su krizine geleceğim. Bu durum yangınları nasıl etkiliyor?
Su krizi önemli bir sorun çünkü San Andreas rezervuarı yangın sırasında onarımdan geçiyordu. Şehrin ana su kaynağının devre dışı kalması yangın söndürme çabalarını ciddi şekilde engelledi. Bu, su yönetiminde büyük bir hazırlıksızlık durumu.
Yedek sistemlerin ve alternatif su kaynaklarının önemi burada devreye giriyor. Böyle bir durum için hangi adımlar atılmalı?
Şehirlerin acil durum planları içinde dayanıklı bir su altyapısına sahip olmaları ve etkin bir su yönetimi yapmaları gerekiyor.
Su krizini aşmak ve herhangi bir afet durumunda hazırlıklı olmak elzem.
Kesinlikle. Bu tür önlemler yalnızca yangınlar için geçerli değil. Aynı zamanda diğer doğal afetler için de önemli. Peki, toplumsal düzeyde ne tür tartışmalar yapılmalı?
Eşit su yönetimi, adalet konuları ve kaynakların paylaşımı üzerine konuşmalıyız. Bu, tüm dünyanın mevcut durumu, özellikle iklim değişikliği ile bağlantılı sosyal eşitsizlikleri göz önüne seriyor. Su kaynaklarının adaletsiz dağılımı, toplumun belirli kesimlerinin daha fazla etkilenmesine yol açıyor.
Evet, kaynakları paylaşırken adaletin sağlanması önemli. Peki, dinleyicilerimiz bu karmaşık konularla yüzleşmek için ne yapabilir?
Bu konularda daha bilinçli hale gelinmesi gerektiğini düşünüyorum. Bilgiye erişim önemlidir. Başka insanların fikirlerini dikkate alarak tartışmalara katılmak, bireylerin ve toplumların nasıl hareket ettiğini etkiler.
Bilinçlenmek önemli bir adım. Ayrıca hükümete sesimizi duyurmamız da gerekebilir. Bu tür felaketlerde yerel, eyalet ve ulusal yönetimlerle sürekli bir iletişimde kalmalıyız.
Kesinlikle Mira. Her bir birey içinde bulunduğumuz durumdan etkileniyor ve bu nedenle sesini çıkartmalı. Bilgi edinmek ve toplumsal hareketlere katılmak her bireyin sorumluluğudur.
Gerçekten önemli mesajlar verdin, Ada. Dinleyicilerimizi bu konuları düşünmeleri ve anlamaları için cesaretlendiriyoruz.
Evet, her eylem bir katkı sağlayabilir. Bugün burada konuştuğumuz konular önemli çünkü bu sorunları anlamak, onlarla etkili bir şekilde başa çıkabilmemiz için hayati önem taşıyor.
Çok teşekkürler Ada. Bu derinlene sohbet gerçekten bilgilendirici oldu. Dinleyicilerimize teşekkür ederiz ve bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.
Teşekkür ederim Mira, herkese iyi günler.